Önemli olan hayatımızı şekillendirmektir. Hayatımızı nasıl şekillendireceğimizle ilgili bir felsefe öğretmenin verdiği dersi anlatmak istiyorum sizlere. Öğretmen elinde birkaç kutuyla gelir sınıfa. Kutuları masaya bırakır ve ilk kutudan bir kavanoz çıkartır. Kavanozun içerisine ikinci kutudan çıkardığı masa tenisi toplarını doldurur ve öğrencilere sorar. Kavanoz doldu mu? Hepsi doldu der. Daha sonra ikinci kutudaki çakılları boşaltır kavanozun üstüne ve çakıllar topların arasındaki boşlukları doldurur. Yine sorar doldu mu diye, öğrenciler yine doldu der. Bu defa üçüncü kutudaki kumu boşaltır kavanoza. Kum da çakılların ve topların arasındaki boşluklara yerleşir ve yine sorduğunda yine doldu der. Sonra iki fincan kahveyi kavanoza boşaltır. Çocuklara sorar. Der ki bu kavanoz neydi? Çocuklar sessiz. Öğretmen bu kavanoz der ki hayatımız. Bu kavanozun içerisine ilk olarak attığımız toplar bizim annemiz, babamız, eşimiz, ailemiz, çocuklarımız. Eğer biz önce kumu ya da çakılı atsaydık bu toplara kavanozda yer kalmazdı. Ama topların arasına ikinci olarak attığımız çakıllar, yani bizim işimiz, mesleğimiz, arabamız gibi aileden daha az önemsiz olan şeyler doldurdu. Kum da bizim hayatımızdaki diğer hobilerimiz, eğlencelerimiz, zevkimiz. Ve onlar da aileden ve mesleğimizden sonraki boşlukları doldurdu. Eğer biz bu sıralamayı yanlış yaparsak hayatımızı yanlış şekillendirmiş oluruz. Öğrencilerin biri sorar, peki öğretmenim o kahve neydi? O kahve de der, ben bu soruyu bekliyordum zaten. Hayatımız ne kadar dolu olursa olsun, o hayatımız dolu hayatımızda dostlarımıza ayıracağımız iki kahvelik bir zaman her zaman vardır.
Emekli öğretmen Gürdal Sert. Mesleğe ilk başladığımda başımdan geçen bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. 1985 yılında göreve başladığım Şırnak Tekçınar köyünde öğretmenlik yaparken derse girdik. Sabah zil çaldı, ders başladı. Az sonra bir vuran oldu. Pencereye baktığımda saçlı sakallı birisi dikiliyor. İlkten bir ürperdim. Çocuklar işte meczuptur, işte kimseye zararı olmaz falan dediler ama ben yine de bir ürperdim. Sonra neyse pencereyi açtım, baktım benden su istedi. İsmi Ahmet olduğunu öğrendiğim bu meczup kişi böyle işte komşulardan su istermiş, ekmek istermiş. Bu şekilde böyle gezer, dolaşır. Böyle kimseye zarar olmayan bir çocuk. Yani 18-20 yaşlarında. Neyse suyu verdim ben. Gitti. Yarım saat, bir saat sonra tekrar su istedi. Ben Ahmet'in orada varlığından rahatsız olmuyordum ama dersi bölmesinden rahatsız oldum. Neyse gene su verdim. Bir daha geldi. Bu sefer dedim ki Ahmet bak dedim biz ders işliyoruz. Sen bu yana geliyorsun, su istiyorsun. Biz dedim rahatsız oluyoruz. Sonra bu çocuk biraz kayboldu. O gün bir daha görünmedi. Ertesi gün gene geldi. Tekrar su istedi benden. Ben de orada bulunan maşrapayı aldım. Maşrapayı götürdüm dışarıya. Çıktım çeşmenin önüne gittik beraber. Çeşmenin kulpuna astım ben o maşrapayı. Dedim ki sen buradan içeceksin suyu. Tamam mı Ahmet? Tamam dedi. Ondan sonra hiç bir daha su istemek için gelmedi yanıma. Aradan birkaç gün geçti. Ahmet yine okula geldi. Diyor ki bu sefer başını tutuyor. Öğretmenim benim başım çok ağrıyor. Ne olursun diyor bana bir iğne yap. Ya oğlum nereden bulayım ben iğneyi? Nasıl yapalım falan. Yok bunu razı edemedik bir türlü. Aklıma bir işe geldi. Dedim ben buna bir oyun yapayım. Belki dedim vazgeçer. İmam arkadaş vardı aynı beraber kaldığımız lojmanda. İmam arkadaşa dedim ki arkadaşım bak dedim bu böyle böyle diyor. Ben dedim buna bir oyun yapacağım. Sen de haberin olsun. Tamam dedi o da. Çağırdım Ahmet'i. Tabii Ahmet gelmeden önce o enjektörleri falan hazırladım ben. Anlayamasın diye. Geldik içeriye. İmam arkadaşa da dedim böyle böyle tamam kabul etti. Ahmet'e dedim ki bak bakayım iki şişe mürekkep getirdim. Bir şişesinde kırmızı, bir şişesinde de mavi mürekkep olan mürekkepleri getirdim karşısına. Dedim hangisini yapalım sana iğne olarak? Bunun dedim başının ağrısını geçmesi için. Kırmızıyı gösterdi. Kırmızı mürekkebi güzelce enjektöre çektim.
Daha sonra cebimde bulunan bir tane de kullanılmamış enjektör vardı. Onu göstermedim ama. Dedim Ahmet'e yat bakayım. İmam arkadaşa da dedim sen de şey yap. Bu yattı. Kabasından iğneyi yapacağım ben buna. Kolonyayla sildik falan. Şırıngayı çıkardım. Göz görüyor çektiğimi. Daha sonra yattı bu. Yatınca ben cebimden çaktırmadan hiç kullanılmamış olan enjektörü çıkarttım. Güzelce ona şırıngayla enjektör yapacak şekilde yaptık. İş bitti. Güzel kolonyayla sildim falan. Ahmet kalktı. Allah razı olsun hocam dedi. Kalktı gitti bu. Aradan bir iki saat daha geçti. Baktım okulun önünde dolaşıyor. Ama hiç sınıfa falan böyle cama vurmuyor, bizi rahatsız etmiyor. Dolaşıyor. Ahmet nasıl oldun dedim. İyiyim öğretmenim, Allah razı olsun, başımın ağrısı geçti dedi. Ahmet'i artık ondan sonra birkaç gün orada görmedik okulun etrafında. Aradan birkaç gün geçtiğinde mahalleye çıkmıştım, köyün içine. Ahmet'i gördüm. Ahmet nasıl oldun dedim. Çok iyiyim öğretmenim, Allah razı olsun senden. Başımın ağrısı geçti falan. Bu şekilde geçti. Ben bu anıyı hiç unutamıyorum. 33 yıl öğretmenlik yaptım. Hiç başım ağrımadan, ayağıma taş değmeden bu şekilde 33 yıllık öğretmenliğimi bitirdim. Emekli oldum. Ve bu şekilde belki de 33 yıl boyunca hiç başıma bir iş gelmeden veyahut da ayağıma taş takılmadan görevimi bitirebildiysem belki o Ahmet'in diyorum Allah razı olsun hocam senden demesi, duası bana bir iyilik oldu. Bu şekilde görevimi mutlulukla yaptım, bitirdim. Şimdiki genç arkadaşlara da görevlerinde başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.